Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ne demek bu? Biz Allah'a aitiz ve ona döndürüleceğiz. Bu ayetin nerede okuyorsunuz? Cenaze duyduğunuzda hep ölümde okuyoruz biz bu ayet. Peki Allah'ımız bu ayette ölümde mi okuyun diyor? Ölü duyduğunuzda, biri öldüğünde, birinin öldüğünü duyduğunuzda mı okuyun diyor ayet? Hayır. İzâ esâbethum musibetun. Size diyor bir musibet isabet ettiği zaman derler ki İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Seni diyor imtihan edeceğim diyor Allah. Bir sürü noksanlıkla, açlıkla, kıtlıkla, ölümle iflas edersen inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hastalandığında inna lillahi. Bir arkadaşının boşandığını duydu inna lillahi ve inna ileyhi. Bak musibetleri sayıyoruz şimdi. Fırtına olmuş inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Deprem olmuş inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Grip bile olsan inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Eline bir kıymık battı of. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bu kelime müminin Rabbine olan teslimiyetinin tesbihatı gibi bir şey bu. Ama biz bunu sadece cenazelerde okuyoruz.